Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Twitter takipçilerim beni bu isimle tanıyor. Makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Genel piyasa değerlendirmelerimizi yapacağız. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Temel seviyedeki haberleri inceleyelim. Teknik görünümlere bakalım her zamanki gibi. Gram altını, doları, gümüşü ve kripto paraları inceleyelim. Son videoyu Fed'in toplantısı öncesinde yapmıştık. Fed Perşembe günü açıklanan politika çerçevesinde Merkez Bankası'nın ekonomik büyümeyi artırmaya daha fazla önem verdiğini ve enflasyonun çok yüksek seyretmesine izin verme endişelerine daha az önem verdiğini gösterdiği görüldü. Buna göre ortalama olarak %2 enflasyon hedefleniyor. Özellikle dikkat çekiyoruz ortalama olarak. Genel olarak hedef neyse odur aslında. Hedef dışında burada ortalama bir hedef söz konusu. Yani dönem dönem enflasyonda dalgalanmalara müsaade edilecek ve gerektiğinde müdahale edilecek. En kötü kalem oynatıp düzeltilecek vesaire. İşleri güçleri sahtekarlık zaten. Yatırımcılar faiz oranlarının daha uzun süre düşük kalacağına ve daha fazla teşvikin muhtemel olduğuna dair fikre kapıldıkça hisse senetleri yükseldi. Çünkü teşvikler dönüp dolaşıp borsaya akar. Lakin enflasyon konusu çok gri kaldı. Enflasyonun yükselişini önlemeye dair bir önlem bilgisi de paylaşılmadı. İşte bunlar altın ve gümüşe ekstra değer veren satır aralarındaki konular, satır aralarındaki cümleler oldu esasen. En çok konuşulan konu enflasyon ve buradaki ana gündem enflasyon hedefine ulaşmaktır. Ama bu konuda net bir veri paylaşılmadı. Şimdi buna göre enflasyonu elde tutmanın zor olacağı belli. Çünkü net hedeften ağırlıklı ortalama hedefine geçildi. Kilit cümle de bu. Bu kilit cümlenin, bu kilit kelimelerin açtığı kapıdaki senaryo der ki bu enflasyon görünümleri altın ve gümüşü patlatır. Yani yükseltir. Arzı kısıtlı ürünlerin yükselişine oynayan altın gümüş lobisi de sürekli doları kamçılıyor zaten. Gümüş lobisinde JP Morgan, altın lobisinde Warren Buffett gibi isimler var. Bu altın ve gümüş lobisinin baronları bu ürünleri yukarı taşımak için her şeyi yapıyor. Okuduğumuz haberlerde ayrıntılardan bizlere subliminal mesajlar veriliyor mesela. Spekülatörler kitleleri yönlendiriyor. Onlar oyunu çoktan kurmuş, gidişatı bilen, ona göre de pozisyon alan adamlar. Bugün JP Morgan dediğimiz şirketin kurucusu John Pierpont Morgan, Birinci Dünya Savaşı'nın sponsorlarından biriydi.
Bizzat sponsordu. Ülkelere kredi açan ve finanse eden adamlardan biriydi. 1800'lerde Amerika kıtasında adeta altına hücum edilen bir dönem yaşanıyordu. İnsanlar harıl harıl altın arıyordu, madencilik yapıyordu. Bu dönemde altını arayan, bulan değil, kazma kürek satan zengin oldu. Bu aileler de altını ilk bulan ve kazma küreği de ilk satan aileler işte. Bu aileler Amerika'ya Amerika'dan önce girmiş aileler. Bakın dikkat edin. Amerika'ya Amerika'dan önce gelen aileler diyorum. İşte o aileler, o kuvvetler bu dönemde altın ve gümüş lobisinin bir kolunu oluşturuyor. Gram altına bakalım. Gram altında destek seviyesini birkaç kez test ettik. Değerlendirilebilir alanları keşfettik ve değerlendirdik ve izlemeye koyulduk. Kırmızı kutu gram altında destek seviyesini temsil ediyor. 5 liralık bir sapma konuşmuştuk en son. Gram altın mevcut görünümde yükseliş yönünde zorlamaya devam ediyor. 465 liranın direnç olduğunu belirtmiştim. Buraya bir deneme yaptı. Üzerine atamadı henüz ama atacağını düşünüyorum. Yukarı yönlü devam edecektir gram altın. Orta ve uzun vadeli değerlendirenlerin içi rahat. Evvelce bizimle olanlar, evvelce bizimle alanlar keyifle izleyecek, çok da kasmayacak. Zaten kasmıyoruz. Daha çok görüyorum ki 470'ten aldım, 480'den aldım diyenler, ne olacak bizim halimiz diyenler, feryat edenler, destek isteyenler mevcut. Gönül isterdi ki bizimle daha güzel dip alanlarını yakalasaydınız ya da yakalasaydılar. Ama gaza gelmiş olanlar var özellikle. Hani fiyat her pik yaptığı anda gaza getiren yorumcular var özellikle. Fiyat tam 490 olmuş atıyorum. Yorumcu çıkıyor ve diyor ki buradan da uçacak. Tamam uçacak da bu ürünün destek seviyesi var. Bu ürünün bir destek seviyesi var. Direnci şurası vesaire. Bir direnci var. Bu seviyeye düşmezse ben almam demezsen bu insanların tamamı 480'den 490'dan gram altın alır. Benim de yükseliş beklentim var elbette ama her şeyin bir uslubu ve zamanı olmalı. Ben yayınlarımı hazırlarken her seviyeden alanı düşünerek hazırlıyorum videoları. Benim elimde de sihirli değnek yok ama ana amaç zaten destek olmak, destek alanları kullanmak, makul seviyeleri kullanmak, makul seviyeleri kovalamak. 480'lerden alanların orta uzun vadede yatırım yaptığını düşünmesi lazım. Daha ilerisi için, yeni yatırımlar için ise makul seviyeleri kovalaması lazım. Onu da burada zaten konuşuyoruz. Dikkatle videoları takip etmenizi, özellikle videoları birden fazla izlemenizi öneriyorum. Çünkü analizlerimi ben 5 koldan alana, satana, tutana şeklinde anlatıyorum ve çok dar alanda, çok kısa süre içerisinde çok fazla konu anlatıyorum. O yüzden birden fazla izlemeniz sizin yararınızadır diyorum. Gümüş de aynı şekilde orta uzun vadede değerlendirilebilecek bir yatırımdır. Gümüşe bakalım. Gümüşte yeniden yükseliş trendi için zorluyor.
Altın ile birlikte gümüş daha sert yükselir trend kırılınca. Gümüşte 7 lira seviyesinin zirve olduğunu görüyoruz. Bu yeni trend kırılımı ile 7.50 ve 8'lere yelken açacaktır diye düşünüyorum. Gümüşte kısa vadede bu sert patlamayı görebiliriz. 6.60 seviyesinde günlük bir kapanış yeniden rally fitilini ateşler diye düşünüyorum. Gümüşte zaten çok aşağılardan aldık. En son altılı seviyelerden yeniden girilebilir seviyeleri konuştuk 3-5 gün önce. Aynı şekilde gümüşte yola devam diyorum. Dolara bakalım. Dolarda 7.28, 7.30 önemli bir destek. Günlük bazda 7.28 seviyesinin altında bir kapanış gelirse dolarda kısa süreli fırsat alanı yakalanabilir. O da 7-7.10 civarına düşüş görülür eğer bu kapanış gerçekleşirse. Tekrar ediyorum, eğer bu kapanış gerçekleşirse düşüş bekliyorum algısına girilmesin. Destek ve direnç böyle kullanılır. Bir trend kırılırsa sen fırsatı kullan diye kırılır. Başka bir amacı yok. Doların da tek olayı zaten enflasyondan korunmaktır. TL'nin her şeye karşı düştüğü ortamda. Paranı sepet yaparsın, yatırımını yaparsın. Dolarda da esasen gevşeme beklentim yok ama yeni giriş anlamında da güvenli bölgeleri kullanmak tercihimdir biliyorsunuz. Dolarda en son makul alan 7 lira seviyesinde kaldı ve makul destek alan hala orası. Makul seviyeyi kovalamayan, uzun vade beklerim diyen yatırımcı için değil dolar, her ürün her seviyeden makuldür. Çünkü o kişi, o yatırımcı beklemeyi göze almıştır. Beklemeyi göze alan kişi de gevşemeleri dert edinmez. Yukarı yönlü beklentim dolarda devam ediyor. Dolar endeksinin de global anlamda geri çekilmesi nedeniyle bizim iç piyasada da doların yükselişi yavaşladı. Dolar endeksi de maksimum bir %3, %4 daha çekilip akabinde sert yükselişlere başlar diye düşünüyorum. Dolar endeksinin yansımasını da biz dolar TL kapısında iç piyasamızda göreceğiz diye düşünüyorum. Dijital donanım cüzdanı çekilişlerine devam ediyoruz dostlar. Kanalıma abone olmalısınız. Bu videoyu beğenip yorum yapmanız çekilişlere katılmak için yeterlidir. Önümüzdeki videoda video altındaki sabit yorumda çekiliş talihlisini bulacaksınız. Dijital yatırımlarını güvenle saklamak isteyenler için video altına link bırakıyorum. Hediye çeki kısmına Selcoin yazarsanız 100 TL'de indirim kazanacaksınız. Şimdi kripto para tarafına bakalım. Bitcoin'de ve altcoin'lerde gevşeme beklentilerim devam ediyor biliyorsunuz. Ciddi bir gevşeme de yaşandı lakin daha fazlasını beklediğimi anlatmıştım. Tersi bir durumda yok. Yükseliş de yok. Kripto para piyasasında yükseliş yok. Ya düşüş ya da tutunma eğiliminde bu son dönem içerisinde. Güzel haberler veriliyor piyasaya. Temel seviyede Fidelity haberi geldi piyasaya. Bitcoin fonları sunan devasa firmalar evvelce Bitcoin satın alırlar. Evvelce Bitcoin satın aldılar. Çünkü yatırımcılarına sunmak için ellerinde Bitcoin tutmaları gerekli. Bu firmalar yükselişi getirir ama resmen müşteriye fon sunacağı zaman artık bu haberin satış vakti gelmiş demektir. Genel bağlamda böyledir yani. 2,5 trilyon dolarlık portföyü bulunan Fidelity yatırımcılarına resmen Bitcoin fonları sunmaya başladı. Büyük bir haber, güzel bir haber ama dediğim gibi direnç seviyelerinde genelde büyük haberlere ben bu gözle bakıyorum. Ethereum gevşer mi? Litecoin gevşer mi? Ripple gevşer mi? Hepsi gevşer. Diyorum ya, genel olarak altcoin'ler gevşer. Bitcoin'de 12.400 üstünde 2 günlük kapanış yapmadan yeni zirveler pek mümkün görünmüyor demiştim. Aynı şekilde aynı görüşteyim. Kısa vade içerisinde de bu görüşümün arkasındayım. Aynı şekilde kısa vade içerisinde 10.000'e gevşemesi daha olası. Tabii benim ilgilendiğim şey yukarı mı gitti, aşağı mı gitti değil, makul seviyeye geldi mi, yeni değerlendirme imkanı doğdu mu, değerlendirme yapıldı mı? Ötesi boş iş. Kripto para tarafında yeni bir hareketlenme alanı oluşmadı. Özel bir değerlendirme de mümkün değil şu an için. Yeni fırsat alanları için beklemek gerekir. Yatırımda makul seviyeler aramakla bulunmaz ama bulanlar arayanlardır diyerek son dönemin popüler bir özlü sözüne atıf yaparak gülümseyerek gündemimizi kapatalım. Şimdilik bu kadar dostlar. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi her daim rica ediyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.